Kıymetli hemşehrilerim, İYİ Parti Kahramanmaraş İl Teşkilatları olarak yeni bir sürece girdik. Bu süreçte bugün ilkini gerçekleştireceğimiz çalışmamızda ekonomi politikalarından sorumlu İl Başkan Yardımcımız Sayın Ömer Güzel, Kahramanmaraş'ın ekonomik durumu ile ilgili çalışmasını sizlerle paylaşacak.
6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen asrın felaketinde Kahramanmaraş ekonomisi büyük bir yara almıştır. Kahramanmaraş Merkez Organize Sanayi Bölgesi ve Küçük Sanayi Sitesi'nde yüzlerce işletme ve fabrika zarar görmüş, kimi kısmi, kimi de tamamen yıkılmış, milyarlarca TL değerindeki makine ve ekipman zarar görmüştür. Şehrimizden yurt dışında dahil olmak üzere göçler yaşanmış, ilçelerde binlerce vatandaşımız şehri terk etmişlerdir. Sağlam kalan fabrika ve işletmelerde kalifiye işçi bulma sorunu ile de baş başa kalınmıştır. İlçelerde dahil olmak üzere binlerce esnafımız, serbest meslek erbabımızın iş yerleri yıkılmış, esnafımız sermayesini kaybetmiş ve zor durumda kalmıştır. Bu minvalde Kahramanmaraş devlet desteklerinden eksik kalmış, esnafımız tabiri caizse ağzına bal çalmışçasına 200 bine 400 bin KOSGEB kredisi verilerek destek olunduğu düşünülmüştür. Ama ne yazık ki bu verilen miktarlar ne esnafımız ne de sanayi işletmelerimizin yarasına merhem olmamıştır. Organize sanayi bölgesinde hasar gören ve yıkılan fabrikalarımız için devlet desteği hiçbir şekilde sunulmamış ve depremde zarar gören ilçemiz ile komşu şehirlerimiz kaderine terk edilmiştir. 2022 yılında 1,5 milyar dolar olan ihracatımız şehrimizin zarar görmesinden dolayı 2023 yılında %34 oranında azalarak 1 milyar dolar seviyesine gerilemiştir. Bu gerilemede sanayimizin depremde zarar görmesi, açık olan işletmelerimiz içinde yeterli kalifiye personel temin edememe gibi bir sorunu da ortaya çıkartmıştır. Organize sanayi bölgesi sorunumuz. Değerli hemşehrilerimiz, ilimizde organize olarak inşa edilen bir adet organize sanayi bölgemiz bulunmaktadır. Yıllardır şehrimizin kanayan yarası Kahramanmaraş Gaziantep yolu üzerinde bulunan Tomsuklu Organize Sanayi Bölgesi hayata geçirilmemiş, yüzlerce yatırım yapacak büyük işletmeler bürokrasi yüzünden mağdur edilmişlerdir. Deprem sonrası Tomsuklu Organize yanında bulunan %20'lik kısım tekstil ihtisas organize sanayi bölgesi olarak ayrılmış olup tekstil fabrikalarına tahsis edilmiştir. Şu an inşaatı karınca hızıyla süren tekstil ihtisas organize sanayi bölgesinin ne zaman tamamlanacağı hakkında da bir bilgi bulunmamaktadır. Şehrimizin sanayicileriyle görüş alışverişinde bulunduğumuz Tomsuklu Organize Sanayi Bölgesi'nin hayata geçirilmemesi büyük mağduriyetler oluşturmaktadır. Tomsuklu Organize Sanayi Bölgesi için binlerce başvuru alınmış fakat bürokratik engeller aşılamadığı için binlerce başvuru askıda kalmıştır. Şehrimizin milletvekilleri halkımızın ve sanayicimizin bu isteklerine maalesef kulak tıkamaktadırlar ve bu konu hakkında açıklama yapmaktan imtina etmektedirler. Sonuç olarak bir an evvel Kahramanmaraş'ın modern bir organize sanayi bölgesine kavuşturulması küçük sanayi esnafımız ve iş adamlarımızın isteğidir. Mücbir sebep halinin uzatılması talebimiz. 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen asrın felaketinden sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı Adıyaman, Hatay, Malatya ve Kahramanmaraş'ta mücbir sebep halini 31 Ağustos 2024 tarihine kadar uzatmıştır. Deprem bölgesinde hayat maalesef normale dönmemiş olup sanayici ve esnafımız halen tam bir randıman ile çalışamamaktadır. 31 Ağustos 2024 tarihinde bitecek olan mücbir sebep hali sonrası şehrimiz ödemekle yükümlü büyük bir vergi yükü ve SGK yüküyle karşı karşıya kalacaktır. Kendi geçimini bile zor sağlayan esnafımız bu vergiler ödemesi şartlarda mümkün değildir. Şehrimizde bulunan ve beyanlarını vermekle mükellef olan mali müşavirlerimizin iş yerlerinin yıkılması ve zor şartlar altında çalışması da mücbir sebep halinin uzatılması için bir elzemdir. Teşvik ve istihdam sorunumuz. Kahramanmaraş ilimizin asrın felaketi sonrasında yatırım teşviklerden asgari düzeyde bile yararlanamamaktadır. İstihdam teşviki olmaması girdi maliyetlerini arttırmakta, işletme sahipleri işletmelerinin bir bölümünü kapatarak işçi çıkarmak zorunda kalmaktadırlar. Devlet desteklerinin ülkemiz genelinde belli başlı ihaleli kuruluşlara verilmesi ve şehrimizdeki sanayicimize verilmemesi onları zor durumda bırakmıştır. Birçok işletme sahibi sanayicimiz işletmelerinin hatırı sayılı bölümlerini kapatmışlar ve üretimi durdurmuşlardır. Kapatılan işletmelerde çalışan işçilerimiz de maalesef işsiz kalmışlardır. Üretim için istihdamın şart ve vazgeçilmez olması bir gerçektir ve iktidar yetkilileri bu gerçekten bir o kadar da uzaktır. Kahramanmaraşlı sanayicimiz ve esnafımız istihdam teşvikinden yararlandırılması ve SGK primlerinde indirim yapılması bir elzemdir.
35 yıldır ilk defa mali müşavirlerin protesto etmek zorunda kaldığı deli dumrul tarzı geçici vergi dönemlerinde enflasyon muhasebesi sistemi uygulanarak haksız bir şekilde küçük ve orta boy işletmelerinin sırtındaki vergi yükü bilinçli olarak artırılmaktadır. Bu mağduriyetten esnaflarımızın bir an önce kurtarılması gerekmektedir. Değerli hemşehrilerimiz, sonuç olarak şehrimiz deprem sonrası ekonomik olarak zor şartlar altında kendini idame ettirmeye gayret gösteriyor. Fakat belirtmiş olduğumuz konularda devlet desteklerine ihtiyaç hasıl olduğundan dolayı bu konuda tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızın yaralarımızın sarılması ve gerekli desteklerin ivedi bir şekilde şehrimize ulaştırılması, yatırım teşvik programına alınması gereklidir. Çünkü Kahramanmaraşlı her şeyin en iyisine layıktır.